Evet arkadaşlar, şu an sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Clash Royal'de neler var? Bakalım. Alaka. Var. Karakter çıkarttık. Yeni yükseltelim bakalım. Yeni seviye aldı. Arkadaşlar klas savaşı varmış. Ya biz en geride kalmışız ya. Neyse. Ben klanda bakalım neler çıkarmışlar. Yuh. Abim ne çıkartmış? He, ben bunu çıkartmışım. Evet, kraliyet hayaleti çıkarttım. Yuh, Mega'dan çıkartmış birisi. Serhat abi de çıkartmış. Okçu kraliçe çıkartmış. Okçu kraliçe. Yuh. Neyse ben bir tane şey gidip oh. He, karakterim kaç tane karakter var lan? He, otuz dokuz. Annemin yaşı otuz dokuz. Bu arada hastayım. Yuh yuh. La yuh. Yuh daha neler. İskelet ordusu, iskelet ordusu, eskide iskelet ordusu, iskelet ordusu atardım. Gerçekten çok malca bir şey. Cadı atalım. Bir P K. Daha iyi. Tek. Kraliyet hayaleti de iskelet ordusu bastı. Ya yuh be. Keşke. Evet. Hazır zaten yüz on iki bir iki tane aldık.
Çok iyi. Büyücü. Ne atıyor büyücüye? Büyücü onda hepsini yener ki. Faça. Faça attı. Neyse aslında olacak. Çok da atarsak ki. Kraliyet hayaleti. Efsane mi? Kraliyet hayaleti. Hoppala kazandık. Arkadaşlar abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ah be. Oh hava iyi. Çalışıyor. Üç. İyidir. Fena değil zaten. <coughs> Hastayım ya. Bu arada yeni yanlar varsa gerçekten hastayım. Burnum falan tıkalı. Ay yeni bir tane e, domuzcukları evrimi gelmiş. Yeni görüyorum. Korumalar. İskelet ordusu. Neler atıyor? Yuh. Hua. <laughs> Cadı. Tesla atarsak daha iyi olur. Belki. Bir şey olmadı. Aa iyi olmuş. Büyücü atalım. Ne atıyor? Ya adamın destesi bayağı kötü ya. Çok güzel desterim. Ne atıyor? İşte biz bu dersi.
Barbarlara atalım ya. La ne atıyorsun ya? Kötü bir şey oldu ya. Çok kötü oldu. Ya, ya adam baya kötü oynuyor. İskelet ordusuyla iyi oynuyor ama adam bize birazcık bir tık hasar verdi sanki. Ya artık Pekka'yı da çıkartmak istiyorum ha. Pekka'nın mini oyun, mini oyun şey, arenasına geldik. Hala hala yapabiliyor. Daha çıkmadı. Canı çıktı. Tabii ki de bebek ejderha çıktı. İskelet ordusu çıktı. Korumalar çıktı. Başka ne olsun ki? Pekka çıkmadı. Pekka çıktı. Pekka çıktı yüzümü göstereceğim. Galiba. Eğer Pekka'nın bir tane Pekka çıkarsa bir tane video çekeceğim. Çok iyi bir video olacak. İnanıyorum. İki tane bebek ejderha nedir? Her şey de büyücülüktür. <laughs> Prens'i oradan attık. Prens normalde yener oluyor ama iskeletler olmasaydı şimdi yenerdi. Cadıya cadı. Cadıya cadı. Bir tane cadı. Uy. Tabii ki büyücülüğü. Tesla. Bir de cadı. Prens.
Kazanacağız. Kazanacağız. Yani öyle demek istedim. Cadıyı gönderelim. İki tane cadı bir yerden sağ gelsin. Kraliyet hayaleti. Prens. Mini Pekka. Ah be, keşke dört çıksaydı. Ya da üç falan. Ha, çarpma çıktı. İyi. Yani. İskelet ordusu mu? Cadı mı? Cadı. Neyse tekrar oyna. Direkt devi attı. Demedi. Pekka. Pekka atıyor o. Ya bir pekka attı. Ben gerçek Pekka sanmayın. Hadi koçum yaparsın. Hadi prens yaparsın. Evet arkadaşlar şu an geçtik o yeri. Pekka yener. Yuh. Daha az önce atmadın mı lan Valkür? Tesla saldır. İskeletine yener ki. Bir dakika oldu. Magic. Hayır.
Say. İskelet ordusu. Hadi koç. Hadi prens at. Hadi biri bekle. Bir saniye ya. Abi o küllüğü de alacaktık. İki taç çekecektik. Ama neyse. Beleşlerde çıkmıyor. Ama para yatırdığımızda çıkıyorlar galiba. Ha, cadıya bir şey çıkmış. Hemen yapalım. Evet, cadıyı da yaptığımızda da şimdi de bir yer daha dağıtabiliriz. Cadı koyalım. Şurada yavru büyücü koyalım. Faça. Tesla. Bir de pek versin Tesla. Aferin Tesla. Bak eskiler. İskelet ordusu, iskelet ordusu atıyorum. Eski, eskiden böyle yapardım. Büyücü at.
Faça ne alaka? Faça. Tesla atıyor. Buraya hiç kimse dokunamaz. Ya çok kötü oynadım ya. İşte olur öyle şeyler. Sizde de oluyordur belki. Google'in kulübesi ne alaka? Google'in kulübesi ne alaka? Google'in kulübesi. Tesla. Ama evrim Tesla. elli yedi. Hadi. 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 Bir dakika. Sus. Bu yolun bir tane çözüm olması gerekiyor. Bir dakika. Ya! Yeter yeter. Kaybedeceğim ya. Tamam. Ya kaybettim. Net kaybettim yani. Neyse olur öyle şeyler. Ama iyi ya, olur öyle şeyler. Bakalım ne gelecek senden. A- altın bayağı mı gelecek yoksa çok az mı gelecek? İyi. Bir, bin iki yüz, bin iki yüz kırk sekiz tane geldi. Daha iyi. Neyse arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Hadi.